Ve şimdi sarmamızı şöyle alıp yağına da bir güzel aşağıda batıracağız arkadaşlar. Lahana sarmasını en güzel bu şekilde yiyebilirsiniz. Ne kadar lezzetli olursa olsun şu tereyağının üzerine dökülüp verdiği lezzeti kesinlikle bulamazsınız. Harika bir şey gerçekten. Elime koluma sağlık. Gerçekten harika. Afiyet olsun. Arkadaşlar bugün lahana sarması yapacağım. Ben şuraya 2 bardak pirincimi öncelikle 200 gramlıktan koydum, yıkadım. Hazırladım pirincimi ve büyük, tam büyük değil de normalde büyük bir lahanadan aldım. Bir şey kaynattım, tencere kaynattım, lavabonun içerisine koydum. Şu pirincimi de şöyle geçireyim. 5 adet sarımsağım var, onu dövecekte döveceğim. Şurada biraz soğanım, 2, 4, 6 adet sayayım. Orta boy soğan, 3 domates, 2 biber kullanacağım. Siz ne kadar istiyorsanız herkes malzemesini artırabilir. Lahanası çok az olabilir. Veya içinde daha fazla domates, biber, soğan seviyor olabilir ya da az seviyor olabilir. Ona göre ayarlarsınız. Ben burada karabiber, tuz, dereotu, kimyon, biber, normal pul biberi, çok acı pul biberi, nane, reyhan, biraz köri ve hardal birazcık da bunlardan kullanacağım sarmam için. 200 gramlık şurada buzluktan kıymamı çıkarttım. Ve şurada da bu yıl yapmış olduğum salçamdan ilk defa kullanacağım. Uf, harika gerçekten. Geçen yılki çok kuruydu. Bunun kıvamı harikulade. Şöyle ekmeğine sür, al ye. Tabii içerisine biraz da ceviz baharatla harika oluyor. Şimdi kapatıp benim doktorda randevum var. Oraya yetişmem lazım. Sonra devam edeceğim. Üzgünüm, hep böyle yarım yarım işlerimi bölmek zorunda kalıyorum. O benim için çok kötü oluyor. Daha önce de bir yere gittim geldim. Bakkala falan gittim geldim. Günüm içerisinde böyle dışarı gitmek için mecbur kaldığımda parçalanıyor. Çok zor oluyor benim için. Bunu akşam işçilerime yetiştirmem gerekiyor. Hemen doktor ki saatlerce bekleyeceğim orada. Arkadaşlar şimdi ben buraya biber ve soğanımı koydum. Kıymam yanında. Pirincimi ilave ediyorum. Arkasından sarımsağımı koyuyorum. Daha sonra 3 adet domates çekmiştim. Baharatlar, tuz, domates, içerisine koyacağınız malzemeler herkesin kendi damak zevkine, hastalık, sıhhat durumuna göre değişiyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve benim şöyle her zamanki gibi harika baharatlarım.
Şöyle karıştırıyorum. Baharatlarımı koyuyorum. Arkasından kızım dün bir şey kızarttıydı. Chicken nugget. Ondan kalan yağı, kızartmalardan kalan yağları ikinci defa kullanmıyorum. Ben yemekle kızartma yapmıyorum yani. <clears throat> Kullanmıyorum derken ikinci defa kızartılmıyor. Yemeklerde hemen kullanıp bitiriyorum. Şöyle yine zeytinyağımdan koyuyorum. Ve şimdi şu salçamdan da biraz da salça. Bunu karıştıracağım. Ben yine son anda fark ettim arkadaşlar. Bir şeyler unutmasam olmuyor. Şöyle buzluğumdan tek elle maydanoz çıkarttım. Şunu. İçim gayet güzel oldu her zamanki gibi arkadaşlar yine. Şöyle göstereyim. Lambayı da yaktım. Akşam oldu, benim işçiler gelecek. Halen ben bunu yetiştireceğim. En sonunda sarma tekniği göstermeye hiç gerek yok gerçi. Arkadaşlar şimdi bir tenceremin birisi bitti. Daha var sarmam. Yaprağım da var, içi de var. Şimdi buna suyu, lahana piştikçe sulanan bir sebze. Onun için çok fazla su koymayacağız. Üzerine hiç sos da koymuyorum ben bunun. Piştikten sonra göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tabak alıp tabak koyacağım ben bunun üzerine. Çünkü suyu fazla koymayacağım lahananın üzerine. Yeşilde kullanmıyorum ama sadece yaprak düzüyorum üzerine, yetiyor. Fakat lahanada çok fazla su koyduğunuz zaman güzel olmuyor. Pişip suyu çekmesi lazım. Onun için de hafif şöyle üzerine tabak koyuyorum ki bastırsın, üzerindeki taneler de pişsin diye, eşit pişsin diye. Önce biraz altını tam açıyorum. Isındıktan sonra kısacağım. Yavaş yavaş kaynasın. Ocak ayarınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Her ocak farklı, ona göre ayarlarsınız. Şimdi sarma için şöyle biraz tereyağı alıyorum. Bunu eriteceğim. Şimdi evet arkadaşlar, sarma pişti. Bakar mıyız? Bunu nasıl yiyeceğiz? Şöyle ben elimle alacağım. Koyacağım tabağa. Kendi tabağımı hazırlıyorum. Uf, çok sıcak. Çatalla alıp bölmek istemiyorum. Çünkü lahana çok çabuk bölünüyor. Uf. Tabii yaka yaka. Şimdi arkadaşlar lahana sarmasını en sevdiğim şey şöyle tereyağıyla cızırtıya da bakar mıyız? Tereyağını dökeceksiniz sarmanın üzerine. Of.